Merhabalar arkadaşlar. Galiba burada... Aa, ne oldu? Galiba burada yılan var. Çünkü tıslıyor, bir şeyler yapıyor. Ses çıkarıyor.
Evet, ses çıkıyor.
İkra yaklaşma.
Korkuyorum ben.
Böyle beyaz bir şey. Bilmiyorum. Ama tavuk da kaçmış da olabilir ha.
Bakın böyle bir sesle geliyor. Ben de koyayım. Piton balığı var orada arkadaşlar.
<laughs> Piton yılanı olur o.
Piton balığı. <laughs> Ne? Piton balığı.
İkra ben korkuyorum.
<laughs> Balığı.
Arkadaşlar yemin ederim buradan fısırtılı sesler geliyor. Bilmiyorum, duyuyor musunuz?
Geliyor, geliyor.
Vallahi kurgu yapmak için demiyorum. Abone olun diye demiyorum. Vallahi billahi ses geliyor.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama bence burada
Çünkü biz e, sizleri çok seviyoruz. Siz de bize like atıyorsunuz.
bence burada tavuk var. Çünkü buralarda e, tav- beyaz bir tane tavuk vardı. O yok.
O yüzden arkadaşlar.
Evladım.
Arkadaşlar bakın beni dinleyin şimdi.
Evladım.
Siz like atın. Bakın arkadaşlar yorumlara yazın ki tavuk mu yılan mı? Ben inanıyorum ki yılan.
Bence tavuk. Çünkü bir tane beyaz e, şey vardı. Hadi yorumlara yazın be.
Burada bir beyaz tavuk bir, bir sürü var.
Tavuk mu? Yoksa başka bir şey mi? Bak hala ses geliyor fıs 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 diye.
Yorumlara yazın bakın.
Hadi arkadaşlar.
Ne?
Fıs fıs diye ses geliyor. Bak orada beyaz bir şey var ama neyse. İnşallah yılan değildir.
İnşallah yılan değildir de tavuktur arkadaşlar. Şimdi ben çok korkuyorum.
Hadi kapatıyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olun. Aa bak bir de kangalımız.
Baba.
Kangal köpek.
<laughs> Birazcık da tavuklarımızı gösterelim.
Hadi bakalım.